Nasılsın arkadaşım? Uyumadın mı sen?
Şiirleri okudum. Bak ne kadar güzel. Terketmedi sevdam beni. Aç kaldım, susuz kaldım. Hayın karanlıktı gece. Can garip, can suskun, can paramparça. Ve ellerim kelepçede, tütünsüz, uykusuz kaldım. Terketmedi sevdam beni.
Haberin var mı taş duvar? Demir kapı, kör pencere, yastığım, ranzam, zincirim. Uğruna ölümlere gidip geldiğim, zulamdaki mahzun resim, haberin var mı? Görüşmecim yeşil soğan göndermiş, karanfil kokuyor cigara. Dağlarına bahar gelmiş memleketim.